Antalya'da dalış yaptığı esnada midye ile beslediği domuz balığının ısırdığı profesör, maskot haline gelen balıkla her dalışında karşılaşıyor. Akdeniz Üniversitesi Su Ürünleri Fakültesi öğretim üyesi Profesör Doktor Mehmet Gökoğlu, iki taşı birbirine ne zaman vursa balık hemen Gökoğlu'nun yanına geliyor.
Dalıp çıkıyoruz buradan. Ee, şimdi yine aynı dalışlardan birini yaptık. Ee, bizim burada bir Yasemin balığı var. O bizim e, arkadaşımız oldu. Onu inşallah vurmamışlardır, yakalamamışlardır. Onunla karşılaşacağız şimdi. Tekrar bizi karşılayacak.
Aynı noktadan dün öğrencileriyle birlikte dalış yapan Gökoğlu iki taşı birbirine vurdu ve elini ısıran domuz balığı hızla yanına geldi. Gökoğlu'nun yanından ayrılmayan domuz balığı kendisine ikram edilen yiyecekleri afiyetle midesine indirdi.
Alıştı. Bizi, bizden biri oldu artık. Bizden biri oldu. Ee, her zaman yanımıza gelip bize sataşıyor. Etrafımıza dönüp duruyor. Biz de hareket ediyor. Bizi girerken de çıkarken de karşılıyor.